Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ben Yunus. Bu video serimizde C++ programlama dilini sıfırdan başlayıp nesne tabanlı programlamaya kadar işleyeceğiz arkadaşlar. Bu ilk videosu ve ilk dersimizi göreceğiz. İlk dersimizde C++ nedir ve C++'a giriş hakkında konuşacağız. C++ 1980'li yıllarda, yanlış hatırlamıyorsam 1985 yılında Bjarne Stroustrup tarafından geliştirilmiştir. İşlevsel ve nesne yönelimli programlamayı destekleyen çok güçlü ve çok yönlü bir programlama dilidir. Temeli C diline dayanır. Fakat bundan ayrılan sınıf ve nesne özellikleri eklenmiştir. C++'ın özellikleri yüksek performanslıdır. Sistem programlama, oyun motorları, gömülü sistemler gibi alanlarda kullanılır. Bellek yönetimi geliştiriciye aittir ve manuel olarak yapılır. Hem düşük seviye hem de yüksek seviye işlemler yapılabilir. Yaygın kullanım alanları ise oyun geliştirme, işletim sistemleri ve sürücüler, finans ve algoritmik işlem sistemleri, gömülü sistemler ve donanım kontrol yazılımlarıdır. C++'a giriş. Öncelikle C++ programını çalıştırabilmek için bir IDE'ye ihtiyacımız bulunuyor. IDE dediğimiz şey Integrated Development Environment, yani Türkçe'ye çevirirsek tümleşmiş geliştirme ortamı. Bu da programcıların yazılımlarını daha kolay ve hızlı bir şekilde IDE araçlarını kullanarak yapabilmesini sağlar. Online örnek derleyici olarak da Online GDB C++ Compiler önerilebilir. Fakat online, yani webten yaptığınız bu C++ kodları herhangi bir yere kaydolmayacağı için IDE'ler daha çok tercih ediliyor. Fakat yine de denemek için kullanmak isterseniz kullanabilirsiniz. Onun dışında C++ içinde tercih edilen IDE'lerimiz başta Visual Studio, Visual Studio Code, CodeBlocks gibi programlar bulunmakta. Biz bu serimizde Visual Studio kullanacağız. Dolayısıyla benimle birlikte gitmek isteyen olursa diye programın kuruluşunu göstereceğim size. Öncelikle indirme linkinden Visual Studio Community 2022 indirmeniz gerekiyor. Ardından bunu kurduktan sonra beni takip ederek yeni bir proje açılımını, C++ derleyicisini yüklemeyi sizinle birlikte yapacağız. Kurduktan sonra Visual Studio açtığınızda bu sayfa gelecek. Buradan yeni bir proje açıp basıyorsunuz. Normalde burada bu şekil seçenekler olmuyor ilk kurduğunuzda. Fakat bunu en altta yeni araçlar ve özellikler indirme butonuna bastığınızda yeni bir sayfa açılacak ve buradan hafif, çok hafif aşağı yaptığınızda Desktop Development with C++ seçeneği olacak. Bunlar gibi boş kutular olacak şurada. Ama ben indirdiğim için mavi tik gözüküyor. Siz buraya basıp daha sonrasında Install while download dediğinizde bu sizin Visual Studio'nuzda kurulacak. Daha sonrasında bu ekran gelecek. Burada kurulum işlemi yapacak. Bu internet hızınıza bağlı olarak 30 saniye ile 10 dakika arası bir süre tutacaktır. Daha sonrasında launch yaptığınızda az önceki sayfa gelecek tekrardan. Sonrasında tekrar Create New Project diyelim. Yani yeni bir proje açmaya. Daha sonra burada bizim yapacağımız, kullanacağımız şey buraya C++ olarak aratabiliriz ama zaten başta da çıkıyordu. Terminalden çıktıları görmek için console app'i kullanacağız. İki defa tıkladığımızda bu sayfaya atacak. Burada bir proje adı belirleyeceğiz. YouTube diyelim şimdilik ben buna. Ondan sonra buradan bunu nereye kaydetmek istediğinizi seçeceksiniz. Ben buraya kaydedeceğim. Buraya ellemenize gerek yok. Sonrasında create yani oluştur dediğinizde Visual Studio size sıfırdan bir dosya oluşturacak. Sıfırdan dosyayı da bu şekilde oluşturuyormuş. Şimdilik bir kodlama aşamasına girmeyeceğiz. Bu dersimizde bu kadardı. Sonraki dersimizde söz dizimleri, ifadeler ve yorumlar, çıktılar ve veri türleri ve değişkenler ve girdiler konularını işlemeyi düşünüyorum. O zaman şimdilik görüşmek üzere.